Herkese merhaba, önümüzdeki günlerde A101 marketlerine beklenen aktüel kataloğunu inceliyoruz. Arkadaşlar çok güzel ürünler var, mutlaka sonuna kadar izleyin. Evet ilk ürünümüz bambum üçgen sunum tabağı, 25 santim boyutunda, tanesi 20 lira. Süper süngermatik, 10 lira. Arkadaşlar bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Çok amaçlı metal ekmek sepeti, 35 lira fiyatı. Mermer desenli çerezlik seti, 7 tane çerezlik toplam 25 lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. 2 katlı tabaklık, tanesi 20 lira. Fondü seti, 80 lira. Pizza tavası, 20 lira fiyatı. Önümüzdeki günlerde A101 marketlerine neler gelmesini istiyorsun? Mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutma. Altılı dantel çay seti, toplam 120 lira fiyatı. 17 parça mutfak doğrayıcı aleti, 50 lira. Banyo dolabı, 350 lira fiyatı. Arkadaşlar hızlı bir şekilde anlatıyorum, vaktinizi almadan. Fuja renkli pedallı çöp kovası, 12 litre kapasiteli, 40 lira fiyatı. Paşabahçe bölmeli saklama kabı, 20 lira fiyatı. Sesli Home pamuklu skoç battaniye, 135'e 170 santim boyutunda, 40 lira fiyatı. Askılı mutfak gereçleri, içinde 1 adet kaşık, 1 adet kepçe, 1 adet spatula, 1 adet makarna kaşığı ve 1 adet kevgir, son olarak 1 adet de askılık bulunmakta, toplam 40 lira fiyatı. Fakir blender seti, 2 yıl garantili, 250 lira. Cem pilav tenceresi, 27 santim boyutunda, 70 lira fiyatı. Turbo düdüklü tencere, 7 litre kapasiteli, 150 lira fiyatı. Karaca granit tava ve grill seti, içinde 1 adet 26 santim tava ve 28 santim ızgara tava bulunmakta, toplam 115 lira fiyatı. Keten koltuk örtüsü, 30 lira. Televizyon ünitesi, yükseklik 35 santim, genişlik 160 santim boyutunda, 250 lira fiyatı. 7 parça pasta seti, içinde 1 adet ayaklı servis tabağı ve 6 adet pasta tabağı bulunmakta, toplam 85 lira fiyatı. Gerçekten tabaklar şık ve güzel, ama fiyatı da oldukça yüksek. Basık güveç tencere, cam kapaklı ve 30 santim boyutunda, 70 lira fiyatı. Altılı Venüs kulplu çay bardağı, 30 lira. Lavvira altılı kase, toplam 20 lira fiyatı.
5 bölmeli dönen servis tabağı, 30 santim boyutunda, 25 lira fiyatı. Bambu standlı porselen beşli baharat seti, toplam 120 lira. Farklı desenli seçenekleri ile duvar saatleri, tanesi 30 lira. Mermer görünümlü cam ocak arkası koruyucu, 90 lira fiyatı. 2 kapaklı 2 çekmeceli askılıklı raflı gardırop, yükseklik 170 santim, genişlik 80 santim boyutunda, 350 lira fiyatı. 60 parça 12 kişilik çelik düz çatal kaşık seti, içinde 12 adet yemek kaşığı, 12 adet yemek çatalı, 12 adet tatlı kaşığı, 12 adet tatlı çatalı ve 12 adet çay kaşığı bulunmakta, toplam 120 lira fiyatı. Arkadaşlar sizce bu ürünün fiyatı yüksek mi, yoksa uygun mu? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşın. Nehir döküm kek kalıbı, 55 lira. Luna mutfak sıvı sabunluk, 30 lira fiyatı. Kırmızı renkli wok tava, 28 santim boyutunda, 80 lira fiyatı. Çift renkli mini kase çeşitleri, 10 santim boyutlarında, tanesi 5 lira. Elektrikli çay makinesi, 1 litre kapasiteli cam demlik ve 1.9 litre kapasiteli su ısıtma haznesi bulunmakta, ayrıca çalışmadığı halde içindeki çayı sıcak tutma özelliğine sahip, 2 yıl garantili, 209 lira fiyatı. SEG çamaşır makinesi, 2 yıl garantili, 1649 lira. Lav desenli kapaklı şişeler, tanesi 11 lira. Kelebek figürlü cam kavanoz, tanesi 10 lira. Mermer desenli yer sofrası, 70 santim çapında, ayrıca ayakları katlanabiliyor, 50 lira fiyatı. Mermer desenli katlanabilir masa, 80 lira. Sinbo ızgara tava, 70 lira fiyatı. Keramika 19 parça seramik kahvaltı seti, arkadaşlar içinde 4 adet pasta tabağı, 1 adet servis tabağı, 4 adet cam çay bardağı, 2 adet dikdörtgen kayık tabak, 2 adet sosluk ve 2 adet zeytinlik bulunmakta, toplam 100 lira fiyatı. Karma cam ürünleri, resimde gördüğünüz gibi saklama kavanozu, baharatlıklar ve saklama kapları bulunmakta, tanesi 2 lira. Kare ve yuvarlak cam kase, tanesi 2,5 lira. Duvara monte edilebilen ısıtıcı, 2 yıl garantili, 109 lira fiyatı. Arzum tost makinesi, 3 kademeli ısı ayar düğmesi bulunmakta, 3 yıl garantili, 199 lira fiyatı. Samsung elektrikli süpürge, 2,5 litre genişliğinde bir toz haznesi bulunmakta, 2 yıl garantili, 599 lira fiyatı. Aprilla kulak ve burun kılı kesme makinesi, 2 yıl garantili, 15 lira fiyatı. Farklı desen seçenekleri ile emaye bakraç, 22 santim boyutunda, tanesi 40 lira.
Neredeyse her hafta gelen bir ürün, Aprilla dijital banyo baskülü, 150 kilograma kadar kaldırma kapasiteli, tanesi 50 lira. Patates ve soğan sepeti ikili, büyük boy 12 litre, küçük boy 6 litre kapasiteli, 50 lira fiyatı. Giderli şeffaf bebek küveti, 10 kilogramı kadar kaldırma kapasiteli, 25 lira fiyatı. Su kovası, 10 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 2 tane farklı desen seçeneği mevcut, 100 lira fiyatı. Tek kişilik nevresim takımı, 75 lira. Bay uzun kollu pijama takımı, XL'ye kadar beden bulunmakta, tanesi 30 lira. Bay soket çorap beşli, 10 lira fiyatı. Elmas sele sepet, 35 litre kapasiteli, 15 lira fiyatı. Plastik banyo ürünleri, resimde gördüğünüz gibi birçok model bulunmakta, tanesi 10 lira. Silikon mandal, 10 tanesi 6 lira. Samsung 55 inç kavisli televizyon, arkadaşlar 4K çözünürlüğe sahip, ayrıca içinden Netflix, YouTube gibi birçok platform barındırıyor, 2 yıl Samsung Türkiye garantili, 4999 lira fiyatı. Xiaomi Band 3 akıllı bileklik, 2 yıl garantili, 100 lira fiyatı. Philips kulak içi kulaklık, 40 lira. Canlı çiçek kalançoe, tanesi 9 lira. Barbie bebek, tanesi 25 lira. Hot Wheels tekli arabalar, 10 lira. Oyuncak şehri kamyonları, yine her bir ürün 15 lira fiyatı. Oyuncak doktor ve kuaför seti, 13 lira fiyatı. Evet arkadaşlar, önümüzdeki günlerde A101 marketlerine gelmesini istediğin ürünü yorumlar kısmına yazmayı unutma. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutma. Her şey için tekrardan çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın dostlarım.